Znaczy nie, no ja z Ryze grał pierwszy mecz.
Trabzonspor'a geldiğimde söylemiştim.
Ja nie grał 2,5 miesiąc.
En büyük amacım büyük bir takımla Şampiyonlar Ligi'nde oynamak ve orada bir onur kazanmak istiyorum.
Normalnie po takim czas. Da, ja miesiąc potrzebuję, no.
Uğursuz bir başlangıç yaptık sezona.
Ja i miał siły, to 60 minut i grał dobrze, no.
Polonya'da olduğu gibi burada da yenildik ve elendik.
U nas w komandzie na drugą.
Hiç Trabzonspor'dan gitmek istedi mi? Sıkıntı yaşadı mı? Özellikle Fenerbahçe maçından sonra, İstanbul'daki maçtan sonra bazı sıkıntılar yaşadığı söylendi. Takımdan ayrılmak istediği yazıldı, çizildi. Bu konuda ne düşünüyor?
Benim sözleşmem var ve bu sözleşmenin son gününe kadar devam edeceğim. Ben burada oynamayacağım, bırakıp gideceğim demedim. Bu spekülasyonlar devam ederse bundan sonra hiçbir televizyona ve gazeteye konuşmayacağım. Bazı maçlarda yine eski hatalarımızı devam ettiriyoruz. Bizde top yerine futbolcularla oynanmaya başlandı. Bu da takımım ve benim oyun stilimi bozuyor.
Son gazetę.
Büyük bir camiaya geldim. Yani Türkiye'nin dört büyük kulübünden biri Trabzonspor. Ben de tabii Trabzonspor'a geldiğim için mutluyum. Hedefim şu an Trabzonspor'da iyi bir performans sergilemek. Zaten bununla beraber milli takıma gitmek.
Bir Galatasaray maçı vardı Bülent'le bir sürtüşme. O yüzden mi Galatasaray'a transferin olmadı?
Bülent abi futbolu bıraktı. <laughs> Yok, onunla alakası yok.
Neydi problem? Çok merak ediliyor.
Ya onu kimse merak etmesin zaten. Onlar kendileri yorumladılar yani de. Ama haklı olan bendim orada. Onun için yorum yapmaya gerek yok. Artık Bülent abi hoca oldu. İşte bu geçti gitti yani, ufak tefek bir olaydı. Onun için yani bir problem yok. Benim yani hedefim dediğim gibi ya Trabzonspor'da çok iyi bir performans sergilemek. Ya sahada zaten insan biraz tabii iyi konsantre oluyor. Kendini biraz kaybediyor futbolcu normal olarak. Bu stresten, gerginlikten, konsantreden. Ondan dolayı yani ama ben Trabzonspor'da daha dikkatli, daha tecrübe sahibi olmuş, sahada daha iyi oynayan, daha iyi konsantre olan bir Fatih Akyel olarak mücadele etmek istiyorum.
Trabzon'da yıllar önce yaşadığın çok küçük bir olay vardı.
Ya ufacık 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 bir olaya kalkıyorlar, büyütüyorlar. 4-5 sene olmuş o bir olay. Yani sonuçta ben Trabzonspor forması giyiyorum artık. Yani faydalı olmaya geldim.